Breathe in and out. Salt, one of the world's oldest natural remedies, is also the main component of halotherapy, a health practice used for thousands of years in salt caves to ease symptoms of asthma, COPD, and chronic bronchitis by reducing inflammation in the airways.
Şu an yeraltı tuz şehrindeyiz, Çankırı'dayız. Çankırı Kaya Tuzu Mağarası'ndayız. Daha önce aslında başka ülkelerde, başka şehirlerde uygulanan bir tedavi yöntemi. Biz burada hastalara solunum terapisi uyguluyoruz aslında. Hastalar geldiklerinde önce akciğer filmleri, kan tahlilleri, solunum fonksiyon testlerini yapıyoruz. Çıkarken aynı şeyleri tekrar yapıyoruz. Bronşun içinde biriken mukusu attırıcı ve bronşu açıcı, rahatlatıcı bir etkisi var. Bu sayede gaz alışverişi kolaylaşıyor ve çoğu hastada oksijen ihtiyacı azalıyor. Yurt dışından da Almanya'dan gelen hastalarımız oluyor. Buradaki kuru hava onlara çok daha iyi geliyor tabii, bu terapi onlara. Yurt dışında yapılmış çok fazla yayın var. Daha önce bu mağara sporcularda yapılmış bir çalışma var. Sporcularda performansı %50 artırdığı izlenmiş.
Around the world, there are fewer than 15 natural salt caves used for halotherapy. Four of them are in Turkey, with the most famous one in Çankırı, in central Anatolia.
Nefes almakta zorluk çekiyordum. Televizyonda tuz mağaralarını gördüm. Ben yapayalnız yaşayan bir insanım. Kimsem de yok danışacak. Allah'a sığınarak geldim. Ama çok mutlu oldum. İkinci günü nefes almaya başladım. Üçüncü günü koşarak mağaranın içine girip çıkmaya başladım. Bacaklarımda alerjik astımdan ve aşırı üzüntüden dolayı döküntüler oluştu. Ama bu tuz mağarasına geldikten sonra ve tuzdan sürdükten sonra hiçbir yara kalmadı. Şimdi çok şükür iyiyim. Her semti yürüyerek gezeceğim.
Tek KOAH değil bende. Bende amfizem de var. Bronşlarımın çok dolması, onlar açıldı tuzun sayesinde. Ya mucize, tuzun mucizesi diyebilirim. Tuz mağarasına gelmeden önce yaşam kalitem düşmüştü. Psikolojim bozulmuştu. Çünkü ben çok sosyal bir insandım. Onun için bir sürü çareler aradım. Gitmedim doktorlar kalmadı. Çok büyük alternatif tıplara bile müracaat ettim. Ama sonra işte burasını duyunca, tuz mağarasını duyunca hayatım değişti. Bundan sonra herhalde bir arkadaşlarımla oturup bir kahve içebileceğim. Gidip parkta yürüyebileceğim. Tamam koşmayacağım, atletizm yapmayacağım ama yürüyeceğim. Bundan sonra çok iyi olacağını düşünüyorum. Buraya gelme çok negatiftim. Daha hırçındım. Otokontrolüm yoktu. Çünkü bu KOAH hastalarının çok sinirli oluyorlar. Çünkü nefes alamadığımız için, zor şeylerimizi anlatamadığımız için. Tabii asabi oluyoruz. Şimdi daha çok pozitifim, daha iyiyim.